Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün bir tane TikTok hilesi deneyeceğiz. O zaman gerekenleri söyleyeyim. Bir sürahi su gerekiyor. Bir tane böyle bardak gerekiyor. İki tane kürdan gerekiyor. İki tane de peçete gerekiyor. İlk bardağımıza su koyuyoruz değil mi Eloş?
Evet.
Azıcık koysak yeter.
Önce sen dene.
Tamam. Bir tane peçete. Zaten ikimiz de deneyebilir. Bunu ikiye katlayın. Daha iyi oluyor arkadaşlar. Bence ikiye katlayalım. İkiye katlayıp şöyle üstünü kapıyoruz. Kapa, kapa. Tabi yapıştırıcı falan değil. Böyle elimize sularak üstünü kapatıyoruz. Bir kürdanımız küçük olduğu için ilk sen, senin denemeni istiyorum. Bu kürdanı böyle batırıyoruz ve iyice içine daldırıyorsun. Bunun için tüm su koymamız lazım. Aa, şuna bakın.
<laughs>
Hemen tüm su koyacağım ben buna. Evet, tüm bardak su koyduk gördüğünüz gibi. Şimdi bir daha kapadım. Hadi bakalım kürdanını sok içine. İyice içine girmesini istiyorum Eloş senden.
Evet.
Girsin içine. At at at. İçine girecek, at. Ya bırak Eloş.
Hepsi girecek içine.
Evet. Durun, girmedi. Şunu ittirin. Evet. Sokuldu mu?
Ay.
Dur, en yere gitmesi lazım onun. Gitti mi?
Öyle.
Gitmedi, olsun, orada kaldı. Gördüğünüz gibi bir tane delik oluştu. Hop hop hop. Şimdi ıslandı. Başka peçeteye geçiyoruz. Kürdanımız olmadı. Böyle dik gidip böyle yerde kalacak bu kürdan. Şöyle batırın.
Öbürü de benim.
Gitti mi? İlkinden ıslanıyor bu zaten. Evet, bir delik oluşturdu.
Dökülür.
Bence de dökülür. Ayrıca çok dökülmüyor. Şuradan tutsak ha. Aa, ortada. Arkadaşlar bence deneyin.
Bence de.
Kesin kesin denemelisiniz. Şimdi Ela kürdanı şey yapsın. Bekleyin, bir tane daha peçete alayım. Evet, o kadar güzel bir şey ki. Bence denemelisiniz. Ay. Çok güzel, ben çok beğendim. Batır istediğini.
Hı.
Diğerini batır bence bu sefer. Hızlıca bak. Bak şöyle. Hoppa. Böyle.
Tamam.
Tamam mı? Hayır öyle onu değil, bunu.
Tamam.
Evet, böyle yukarı bayağı batır. Elime de batırma. Dur. Niye bu kadar delik açıyorsun? Tamam olsun.
Ben de kurtarmıştım.
Bir delik açıldı. Hemen. Hop, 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 hop.
Aa,
İşte.
arkadaşlar bence denemelisiniz. Kesinlikle kesin deneyin.
Kesin kesin.
Şimdi diğer deneyimimize geçiyoruz ama bunu nasıl yapacağız bilmiyorum.
Hı? Ne bilmiyorum.
Ela da bilmiyor. Arkadaşlar şimdi Ela bana bir kere bir şey öğretmişti. Böyle lavabonun içine peçeteyi böyle e, şurasına.
He.
Bura, böyle hani şey var ya orada delikler gitti. Hani su gidiyor ya, orayı peçeteyle kaplıyorsunuz ve minişlerinize gibi Barbie'lerinize, bebeklerinize, küçük bebeklerinize küvet yapıyorsunuz. O da güzel olur ama banyoyu nasıl götüreceğiz ya? Banyoda düşer düşer arkadaşlar galiba bu.
Evet, onun için yapamayız.
Zaten bu TikTok hilesi değil. Bizim öyle art şey yaptığımız bir şey.
Evet.
Aklımıza uydurduğumuz bir şey.
Ben okulda da yapıyorum.
Arkadaşlar ben ve annemin telefonunu alıp geleyim ya da Ela bu sefer sen alıp gel. Alıp gelsin bakalım annemin telefonuna bakalım başka TikTok hilesi var mıymış. Çünkü ben bilmiyorum evde yapılan başka varsa. Hani dışarıda havuzla falan ilgili oluyor da evde başka yapılır mı bilmiyorum. Ela bir sorup gelsin. Evet annemin telefonunu aldık şu an. YouTube'ya girdim gördüğünüz gibi. Ve neydi? Ha, TikTok.
Hayat lideri.
TikTok hileleri. Evet deneyeceğim bakalım. Yani bakacağım. Yok bana bakın. Baksana hep dışarıda var arkadaşlar ya. Şöyle bakıyorum.
Bizim deneyemeyeceğimiz var.
Şöyle bir tane var değil mi? Bir bakayım ona. Arkadaşlar bir iki dakika durayım biz bakıp gelelim. Evet arkadaşlar.
Başladık.
Evet devam ediyoruz. Bir tane daha TikTok hilesi bulduk. Bu suya normal böyle çevirdiğinizde çevrilmez. Bir yerde deneyeceğim ben. Yok olmuyor. Bir de sen dene.
Hmm, ben de değil.
İkimizin de olmadı.
Tam olacaktı arkadaşlar benim.
Hem de buna
Tuz atınca oluyormuş. Ama ben bunu okula götürecektim.
geri dökeceğiz bunu.
Tamam. Ama daha koy. Ha?
Tamam. İkinci, birinci sınıfa gidiyor arkadaşlar. Evet tamam bence bu da yeterli.
Ben bunu istesem içmem.
Oo, tuzlu dökülüp duruyor. Evet. Deniyorum. Aa olmadı.
Bakalım.
Dene. Allah be.
Hani oluyordu? Hani?
Aa oldu.
Bakın.
Oldu.
Olmuyor mu benim?
Tüh be olmadı.
Ya olmuyor.
Evet arkadaşlar artık. Hemen şöyle.
Bu şişeyi yıkayıp geri şişe vermişsin bana.
Tamam tamam sus. Evet arkadaşlar, bence bu kadar TikTok hilesi yeter. İki tane TikTok hilesi. Başka hileler bulunca size yine video atarız arkadaşlar.
Ay.
Şu an bulamadık başka. Ver Elan ver. Evet arkadaşlar, hepinize görüşürüz.
Patlatacağız şey.